Çaycuma maçından başlayalım. Bizim her zamanki parolamız biliyorsunuz mücadele ve takım ruhu. O maçta elimizden geleni yaptığımızı düşünüyorum. Oyuncu, oyuncu grubumuz, oyuncu arkadaşlarımız ellerinden geleni yaptılar. Çok iyi mücadele ettik. Ama futbol tam olarak böyle. Bazen kaçırıyorsunuz. İşte hakemler var biliyorsunuz, mutlaka etki ediyor maçlara. İyi ya da kötü. Biz şikayetçi veya işte öfkeli değiliz ama futbolun içinde bunlar var maalesef. Ee, onun dışında direkten dönüyor. doksanda gol kaçırıyorsunuz. Kırmızı kartlar oluyor. Futbol tam olarak böyle. Ama günün sonunda eğer bir sıfır yenilirseniz kimse de size çok iyi mücadele ettiniz, size puan verelim demiyor. O yüzden o haftayı sıfır puanla kapattık ama iyi mücadele ettik. O yüzden oyuncularımla ilgili söyleyeceğim şey, gayet memnunum hepsinden. Ee, sonraki hafta Çankırı gibi güçlü, gördük ki şehir haline kenetlenmiş, başkanından yönetimine, valisinden belediyesine kadar kenetlenmiş, e, üçüncü lig ruhunu yaşamaya başlamış bir takıma karşı oynadık. E, oyuncu grubumuzdan konuşmaya gerek yok. Bu ligin kalitesinin oldukça üzerinde oyuncu gruplarına sahipler. E, o maçı da ikiye ayırarak değerlendirelim. İlk yarı biz mücadele anlamında elimizden geleni aslında yaptık. E, çok erken gol yedik ancak oyuna sonradan ortak olup golü de bulduk bir şekilde. Ancak mücadeleci olsak da genç bir takım olmamızın şöyle bir handikapı oluyor. Kırılma anlarını tutmakta zorlanabiliyoruz. Eğer maçlara bakarsanız siz de göreceksiniz ki ilk yarının sonlarında veya maç sonlarında veya ilk yarının başlarında, ikinci yarının başlarında konsantrasyon kayıpları olabiliyor. Genç bir takım olmanın bazı dezavantajları var ve bunlar onlardan bir tanesi. E, golü bulduktan sonra otuz saniye sonra tekrar golü yemek e, tabii bizi biraz mental olarak e, yordu diyelim. İkinci yarının başında daha tam kendi istediğimiz şeyi sahaya yansıtamadan üçüncü golü yemek de e, maalesef oyundan kopmamıza neden oldu. Ama tabii ki burada şöyle bir eleştirim var hem kendime hem oyuncularıma. Kimle oynarsak oynayalım, rakibimiz kim olursa olsun, skor ne olursa olsun bizim tek parolamız mücadelemiz ve takım ruhunu asla bırakmamamız lazım. Biz de bununla ilgili gerekli konuşmalarımızı ve eleştirilerimizi yaptık arkadaşlarımıza. Ee, Çankırı'ya kadar gelen taraftarımıza çok teşekkür ederiz. Gerçekten bizleri yalnız bırakmadılar. Çankırı taraftarına da göstermiş oldukları ilgi, alaka ve kardeşlikten ötürü teşekkür ederiz. Onlar da bizi çok güzel ağırladı gerçekten. Ee, onlar için hayırlısı olsun. Umarım hak ettikleri, emek verdikleri şeyin karşılığını alırlar. Kimle oynadığımızın hiçbir önemi yok. E, puan durumundaki yerleri bizim için hiç önemli değil. İlk dört haftayı puanla kapatmamız sonrasında iki haftalık puansız kapatmamız da bizim için önemli. Biz her hafta ayrı ayrı, her maça özel hazırlanıyoruz. Bizim için her maç ayrı önemli, ayrı nitelik taşıyor. E, Bafra ekibinin de iyi bir takım olduğunu biliyoruz. E, Biz de iyi hazırlanıyoruz. Elimizden geleni yapacağız o maç içinde. Dediğim gibi yani ne, kim olursa olsun, hangi puanda olursa olsun, kaçıncı sırada olursa olsun biz her maç doksan dakika mücadelemizi vereceğiz. Ee, hep söylüyorum, yine söyleyeyim. Bu ligde oynanan her maçta her puana talibiz lig bitene kadar ve mücadele edeceğiz.